Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizinle beraber koni konusuna devam ediyoruz. Hemen örnek sorumuza bakalım. ABC bir dik üçgen, AB kenarı BC kenarına dik, AB 4, BC 6 santim. Yukarıdaki ABC dik üçgeni BC kenarı etrafında döndürülerek koni oluşturuluyor. Buna göre oluşan koninin hacmi kaç santimetre küptür demiş bize. Şimdi şemalaştıralım hemen. Şöyle bir dik üçgenimiz var elimizde. Burası 4, burası 6. BC kenarı etrafında döndürüldüğü için ben şöyle uzatacağım tabii ki. Gördüğünüz gibi buraya da A diyeceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bu konimizin tabanının yarıçapı 4. Yani R'miz 4. Buraya da yazalım. Şuraya mı yazalım? Yüksekliğimiz ne? 6. Hacim formülünü yazıyorum. Pi çarpı R kare çarpı H bölü 3 demek. Buradan arkadaşlar taban yarıçapımız 4, H'ımız 6 bölü 3. 6 ile 3'ü sadeleştirdim. Hacim diyorum. 4'ün karesi 16. Bir de 2'miz var. Bu konimizin hacmi 32 pi santimetre küp olarak karşımıza çıkar. Gördüğünüz gibi sadece işlem. Devam ediyoruz. Daha sorumuz var böyle. ABC bir dik üçgen. AB kenarı BC kenarına dik. AB kenarı 3 santim, BC kenarı 2 santim. Yukarıdaki ABC üçgeni AB kenarı etrafında, burası önemli, 360 derece döndürülerek oluşan koninin hacmi kaç santimetre küptür diyor. Hemen dik üçgenimizi yapalım. Şimdi arkadaşlar bakın A, B, C, burası 3, burası 2. Bu dik üçgen AB kenarı etrafında döndürülüyormuş. Bakın buraya da C dedim. Gördüğünüz gibi bu şekilde bir koni elde ediyoruz. Taban yarıçapımıza bakarsak 2, yüksekliğimiz ne arkadaşlar? 3. Hemen hacim formülünü yazalım. Pi çarpı R kare çarpı H bölü 3 demek. R'miz zaten 2, H'ımız 3. Bakın 3'ler sadeleşti. Gördüğümüz gibi koninin hacmi 4 pi santimetre küp olarak karşımıza çıkar. Sadece işlem sorusu. Devam ediyoruz. ABC bir dik üçgen. AB kenarı BC kenarına dik. AB1 BC 3 santim. ABC üçgeni BC kenarı etrafında 360 derece döndürülerek oluşan koninin hacmi kaç santimetre küptür diyor bize. Hemen yapalım.
AB kenarı 1, BC kenarı 3. Bu üçgen BC kenarı etrafında döndürülmüş. Şu şekilde. Görüyoruz ki taban yarıçapımız R'miz 1, yüksekliğimiz 3. Hemen koninin hacim formülü yazıyorum. Pi çarpı R kare çarpı H bölü 3 demek. Arkadaşlar buradaki 3'ler sadeleşti. Gördüğünüz gibi koninin hacmi pi santimetre küp olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. Bakın bu soru diğerlerinden biraz daha farklı. ABC bir dik üçgen, AB kenarı AC kenarına dik, AB kenarı 3 kök 5, AC kenarı 6 kök 5. Şimdi arkadaşlar bu ABC üçgeni BC kenarı etrafında 360 derece döndürülürse oluşan cismin hacmi kaç santimetre küp diyor. Diğer sorularda dik üçgenlerimiz dik kenarları etrafında 360 derece döndürülüyordu. Burada ise hipotenüs etrafında 360 derece döndürülsün diyor. Tabii ki ufak bir farklılığı var. Şimdi ben bunu hemen çizeyim size. Bakın böyle bir dik üçgenim var. Bunu hipotenüs etrafında 360 derece döndürürsek tahminen böyle bir şekil çıkacak. İnşallah hizalı olmuştur. Yoksa tekrar çizmek zorunda kalırım. Bakın burası 90 derece. Burası 3 kök 5. Burası 6 kök 5. Burası da mecburen 90 derece. Ve arkadaşlar burası da A'ya denk gelecek. Şimdi şu şekilde bir şekil karşımıza çıkacak. Peki bu ne anlama geliyor? Arkadaşlar aslında bu şekilde çizdiğimizde tabanları birbirine çakışık iki koni oluşacak. Tamam mı? Ben buraya da şuraya da AH diyorum. Bakın koninin tabanlarını çiziyorum. Konilerin. İki taban da birbirine eşit. Aynı. Güzel de. Bakın şöyle yapalım. Şurası bir koni. Maviyle tarayalım. Burası da gördüğünüz gibi başka bir koni. Yalnız tabanlarının yarıçapı, yani tabanlar eşit olduğu için taban yarıçapları aynı. Buraya BH yüksekliğini bilmiyorum bu koninin. X diyorum. HC'ye de Y diyorum. Yani yüksekliklerini bilmiyorum. Birbirinden büyük ihtimalle farklıdırlar. Şimdi orayı bulmaya geldi. Peki şuna da bakıyorum. ABC bir dik üçgen ya. Ben burada BC uzunluğunu bulabilirim. Yani BC uzunluğu X artı Y değil mi? X artı Y'yi bulabilirim.
Çok x artı y dememek için buraya a diyorum. X artı y ile a aynı şey. Hadi bulalım. Pisagor yapacağız. A'nın karesi eşittir 3 kök 5'in karesi artı 6 kök 5'in karesi. 3 kök 5'in karesi 45 yapar. 6 kök 5'in karesi 180. A kare buradan 225 yapar. Arkadaşlar 225 de kimin karesi? 15'in mi? Evet. Yani x artı y'yi ne bulduk arkadaşlar? 15 bulduk. Güzel. Bu benim işime yarayacak. Peki bana bir de R lazım. Yani şuradaki taban yarıçapı. Bunu nasıl bulacağım? Bakın. A dediğim yeri buldum. Şuraya da yazalım. A dediğim yeri 15 buldum. Arkadaşlar burada temsilen bakın yapıyorum. AH dediğim yeri. Şimdi dikten dik inince burası arkadaşlar öklit uygulanmayacak mı burada? AH'a ben burada R dediğim için burada da R diyorum. Peki öklitten nasıl bulacağım? Öklitten şu şekilde bulabilirsiniz. Karşımızda bir dik üçgen var ya. Dik üçgenin alanı nasıl hesap edilir? Şöyle yapabilirim. Dik kenarlarının çarpımının yarısı üçgenin alanını verir. Peki başka? Bu üçgenin tabanı aynı zamanda 15 ve bu tabana ait yüksekliği de R. Çarpıp 2'ye bölersem bu da alanı verir. O zaman ikileri sadeleştiriyorum. Şimdi beni dikkatli dinleyin. 3 var. Kök 5 ile kök 5'i çarptım 5 demek. Bir de 6 var çarpma durumunda. Buradaki 3 ile 5 15 yaptı. Karşıdaki 15 ile sadeleştirdim. Yani taban yarıçapımız R'miz ne çıktı arkadaşlar? 6. Şimdi kırmızı hacimle mavi hacimi toplayacağım. Çünkü oluşan cismin hacmi soruluyor. Ne demiştim? Tabanları birbirine yapışık iki koni var. Hemen kırmızının hacmine bakalım. Pi çarpı R kare çarpı yüksekliği x bölü 3. Mavinin hacmine bakalım. Pi çarpı R kare tabanımız 6. Görüyorsunuz taban yarıçapımız 6 yani. Yüksekliğimiz y bölü 3. Arkadaşlar şöyle bir düzenleme yaparsak. Burası pi çarpı 36 çarpı x bölü 3. Diğeri de yine pi çarpı 36 çarpı y bölü 3 değil mi? Biraz daha düzenleyelim. Burası gördünüz sadeleşince 12 yaptı. Burası da aynı şekilde. Yani 12 çarpı pi çarpı x, diğerine 12 çarpı pi çarpı y. Her iki tarafta bakın şu sol taraf ve sağ tarafta 12 pi'ler ortak. 12 pi parantezini alıyorum. Burayı 12 pi'ye bölersek x yapar. Arada artı var. Burayı da 12 pi'ye bölersek y yapar. Biz x artı y'yi bulmuştuk. Bakın.
12 çarpı pi çarpı x artı y ne demek? 15 demek. Hepsini çarparsak arkadaşlar buradan tüm şeklin hacmi 180 pi santimetre küp olarak bulunur. Tamamen işlem sorusu ama güzel bir soru. Devam edelim. Bu da çok rahat yapabileceğimiz bir soru. Beraber bakalım. ABCD dik yamuk. Evet, dik yamuksa burası mecburen 90 derece. Burası da paralel olduğu için 90 derece olmak zorunda. Alt taban üst tabanı paralel. Evet, AB kenarı 10. Zaten burada da verilmiş arkadaşlar bakın. DA dik demiş AB'ye diklik koyabiliriz yani. AB 10, AD 6, DC 3'müş. ABCD dik yamuğu AB kenarı etrafında 360 derece döndürülürse diyor. Oluşan cismin hacmi kaç pi santimetre küptür diyor. Arkadaşlar burada şeklin üstünde yapacağım. AB kenarı etrafına döndürülürse dediği için şu şekilde hizalamaya çalışacağım ama bakalım ne kadar hizalayabileceğiz. Biraz daha şöyle yapsak olur. Şimdi burası yine C. Burası arkadaşlar D. DA arası ne? 6 yine görüyorsunuz. Burası yine 3. Şimdi ben şu ikisini birleştirirsem şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 360 derece döndürüldüğü için burada bir silindir bir koni oluşacak. Bakın şu kısım, bu kısım silindir, şu kısım silindir, bu üst kısım ne? Koni. İkisinin hacmini bulup toplayacağım. Peki başka ne dikkatimi çekiyor? DC 3 ise arkadaşlar şuraya da ne diyelim biz? K diyelim şuraya, şu noktaya. AK da 3. O zaman AB'nin tamamı olsa KB ne kalacak? KB kısmına 7 kalacak. Silindirin taban yarıçapı bakın 6. Silindirin için konuşuyorum. Silindirin yüksekliğine 3. Ve silindir diyorum. Silindirin hacmini bulalım. Formül neydi arkadaşlar? Pi çarpı R kare çarpı H'tı. Hemen hesap edelim. Buradan ne çıkar karşımıza silindirin hacmi? 36 ile 3'ü çarparsak 108 pi santimetre küp olarak buluruz. Sırada konimizin hacmi var. Bakın silindirin şöyle yapalım. Taban yarıçapı 6. Koninin de aynı şekilde tam karşısına denk geldiği için yine taban yarıçapı ne? 6. Koninin yüksekliği de arkadaşlar KB olduğu için orası da 7. Hemen koninin hacmine bakalım. Formül neydi? Pi çarpı R kare çarpı H bölü 3. Zaten koninin hacim formülü silindirin hacim formülünün 3'te 1'i.
Evet, R'miz 6, H'ımız 7 bölü 3'ü var. Sadece işlem. Bakın yapalım işlemimizi. 36 ile 3'ü sadeleştiriyorum. Buradan konimizin hacmi 12, 7 ve pi'nin çarpımından 84 pi çıkar. Bana iki hacmin toplamı lazım. V cisim diyelim. 108 pi ile 84 pi'yi toplarsak 192 pi santimetre küp olarak hacmi buluruz. Kaç pi diyor? Cevabımız tabii ki 192 çıkacak. Kolay bir soru. Dediğim gibi sadece işlem kalabalığı var. Gözünüz korkmasın. Benzer bir sorumuz daha var. Hemen bakalım. ABCD bir dik yamuk. Tamam. Burası 90 derece o zaman. DC2 görüyoruz. Burası 90. DA 4. AB 5 santim. Yukarıdaki dik yamuğun AB kenarı etrafında 360 derece döndürülmesiyle elde edilen cismin hacmi kaç santimetre, kaç pi santimetre küptür diyor. Maviyle yapalım bu sefer. Uzatıyorum arkadaşlar. A, B kenarı etrafında döndürülüyor yine. Burayı hizalayabilecek miyiz bakalım. Evet. Buraya D dedim. Burası da 4 yine. Burası 2. Buraya C dedik. Şu C'leri bakalım. Hizalı getirebilmiş miyiz? Pardon. Çok hizalı olmadı gibi ama yapacak bir şey yok. Yani evet. İşte diyelim. Şimdi arkadaşlar bu şekil AB kenarı etrafında 360 derece döndürüldüğünde gördüğümüz gibi yine bir silindir ve bir konim oluştu. Bakın. Şuraya da ben yine K noktası diyorum. Şimdi DC2 ise AK'daki AB'nin tamamı 5 ise buraya ne kaldı arkadaşlar? Şu kısma 3 kaldı. Silindir için konuşalım. D silindir için. Formülümüz ne arkadaşlar? Pi çarpı R kare çarpı H. Silindirin R'si, şuraya yazalım. Taban yarıçapı 4. Yüksekliği ne? 2. Yani AK. Hemen bulalım. Gördüğünüz gibi silindirin hacmi burası 16 yaptı. 2 var. Bir de pi var. Çarpınca 32 pi santimetre küp olarak karşımıza çıkar. Devam edelim. Koninin hacmini bulalım. Şimdi koninin arkadaşlar yine taban yarıçapı ne? R'si 4. Yüksekliği KB olduğu için 3. Hemen koninin hacim formülünü yazıyorum. Pi çarpı R kare çarpı H bölü 3 demek.
R'miz 4, H'ımız 3. 3'ler sadeleşti. Buradan buranın hacminde ne çıktı? 16 pi santimetre küp olarak bulunur. Bize bütün cismin hacmi soruluyor. Silindirin hacmi artı koninin hacminden karşımıza 48 pi santimetre küp olarak çıkar. Bize kaç pi deniliyor? Cevap o yüzden sadece 48. Tamam mı? Devam edelim. Şimdi böyle bir soru var. Bakın bu da güzel. Zor değil. Yani çözümleyebilirseniz çok rahat yapacağınız bir soru. ABCD dik yamuk. Tamam. DC1, DA4, AB 7 santim. ABCD dik yamuğu DC kenarı etrafını 360 derece döndürüldüğünde elde edilen cismin hacmini bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar ben buraya bakalım çizebilecek miyim? Şöyle bir dik yamuğumuz var. Çok benimki şey olmayabilir. Keşke şunlarla çizseydim. Tekrar çizeceğim. Bakalım ne kadar çizebileceğiz. Böyle bir dik yamuğumuz var. DC kenarı etrafını döndürüldüğünde, dediğim gibi benimki çok muntazam olmayabilir. Ki olmadı biraz ama idare edeceğiz. Arkadaşlar bu DC kenarı etrafında 360 derece döndürüldüğünde, ben şurayı da şöyle yapayım. Burayı da birleştirelim. Şeklimiz bu şekilde, yani şurası boş ama tamamını düşündüğünüzde bir silindir oluşmayacak mı? Bakın şu an bu kısmı boş. Onu görüyoruz zaten. Ama böyle tamamlandığında bir silindir şeklinde oluşmayacak mı? Uzunlukları yazıyorum. Burası 1. AB uzunluğu 7. Burası 4. Yine burası 4 olacak tabii ki. Yine burası 7 olacak. Yazmamıza gerek yok. Burada bir silindir elde ettiğimizi düşünüyoruz. O zaman ben önce bu silindirin hacmini bulayım. Arkadaşlar V silindir diyorum şuraya. Hacim formülü ne? Pi çarpı R kare çarpı H. Bu silindirin taban yarıçapı gördüğünüz gibi R'si 4. H'ı ne? Bakın silindirin H'ı 7. Hemen formülü uygulayalım.
Pi çarpı R kare çarpı H'tan yani 16 çarpı 7'den karşımıza kaç çıkıyor arkadaşlar? 112 pi santimetre küp. Güzeldi. Ama bunu ne demiştim ben? Döndürünce şu kısmı ne? Boş. Değil mi? Bu kısmı dolu değil. Ve bu kısmı dikkatimi çekiyor koni şeklinde. O zaman tüm silindirin hacminden bu koninin hacmini bulup çıkarırsam istenilen cismin hacmini bulurum. Güzel ama bu koninin taban yarıçapı ne? Burası 4 ise burası 4. Güzel. Koninin taban yarıçapını 4 buldum. Yüksekliği lazım. Yani burası şuraya CK diyelim. Bana CK lazım. Arkadaşlar burası dik yamuk olduğu için burası dik olacak. CK'yı nasıl bulacağım? AB 7 ise DK de 7 yapmalı. Yani bu CK yani koninin yüksekliği arkadaşlar 6 olarak bulunur. Hemen koninin hacmini bulalım. Pi çarpı R kare çarpı H bölü 3 formülü. R'miz 4, H'ımız 6 bölü 3. Sadeleştiriyorum. Buradan arkadaşlar koninin hacmi 32 pi çıktı karşımıza. Hemen ne yapıyoruz? V cisim diyoruz. Şeklin tamamı dolu olsaydı 112 pi çıkacaktı. Ama bir konilik boş bir kısmı var. O zaman geriye kalan cismin hacmi 80 pi santimetre küp olarak karşımıza çıkar. Zor bir soru tipi değil. Sadece çözmeyi bilmeniz lazım. Devam edelim. ABCD bir dik yamuk. DC2, AD5, AB8. Yukarıdaki dik yamuğun DC kenarı etrafında 360 derece döndürülmesiyle elde edilen cismin hacmi kaç bir santimetre küptür? Neredeyse aynı soru. Bakalım çizebilecek miyiz? Ama çizemesek bile siz zaten nasıl çözüleceğini anladınız diye düşünüyorum. Şimdi arkadaşlar biraz şöyle çizmeye çalışacağım. Evet, bakalım olmuş mu? Şurayı da nokta nokta yapalım. Hizalı gelecek mi? İşte geliyor gibi düşünebiliriz. Şimdi burası D, C 2 birim. Şurayı uzattığımızda karşısı da dik olacak mecburen. Çünkü dik yamuk var elimizde zaten. DA5, AB8. Şimdi AB8 ise şuraya da K diyelim. DK da 8 olacak. Yani buraya 6 kalacak. Güzel.
Arkadaşlar bu şekil DC kenarı etrafına döndürüldüğünde benim çizdiğim gibi tam olsaydı oluşan büyük şekil ne? Silindir olacaktı. Önce bu elde ettiğim silindirin hacmini bulalım. Silindirin taban yarıçapı 5, yüksekliği ne arkadaşlar? 8. V silindir diyorum. Hacim formülü pi çarpı r kare çarpı h. Buradan R'miz 5, H'ımız 8. Arkadaşlar karşımıza ne çıkacak hacim? 200 mü çıkacak? Silindirin hacmi 200 pi santimetre küp. Güzel. Ama bunun bir kısmı boş. Biz dolu olduğunu düşünerek silindirin hacmini hesap ettik. Bu kısmı boş. Ve bu kısmı yine görüyorum ki koni şeklinde. O zaman bu koninin hacmini bulacağım. Taban yarıçapı yani yine R'si 5. CK koninin yüksekliği orası da 6. Hemen koninin hacmini hesap edelim. Pi çarpı R kare çarpı H bölü 3 formülünden. R'miz 5, H'ımız 6. Hemen sadeleştiriyorum. Burası da kaç çıktı arkadaşlar? Koninin hacmi de 50 pi santimetre küp çıktı. Bize oluşan cismin hacmi soruluyor. Tamamı dolu olsaydı silindir olacaktı. Silindirin hacminden koni olan kısmı boş olduğu için orayı çıkarıyorum. Cismin hacmi 150 pi santimetre küp olarak çıkıyor. Bana kaç pi dediği için cevabımız arkadaşlar ne çıkar? 150 olarak bulunur. Evet arkadaşlar, buraya kadar beni dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Videoma yorum yaparsanız sevinirim. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.